Sevgili seyirciler, dünya eskisine göre daha sessiz, daha az hareket ediyor. İşte Süper Ay'dan manzaraları da ekranlarınıza getirdik. Salgın sebebiyle dünyada birçok ülkede kısıtlama, karantina uygulanıyor. Ama bu süreçte önümüzdeki günlerde ciddi anlamda ekonomik krizden de bahsediliyor ki üretim kadar o üretilen ürünlerin bir yerden bir yere taşınması da gerekiyor. İşte bunun içinde gece gündüz demeden çalışan bir sektör var. E, ulaştırma sektörü salgın sonrasında küresel tedarik hatları nasıl değişecek? Türkiye'nin konumu nasıl olacak? İşte bunu konuşacağız. Uluslararası Nakliyatçılar Derneği İcra Kurulu Başkanı Sayın Alper Özel konuğumuz olacak. Hemen kendisine döneceğiz. Hoş geldiniz Sayın Özel.
İyi akşamlar Cengizhan Bey. İyi yayınlar dilerim.
Teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyoruz. Şimdi e, biz soframızda domatesi, salatalığı, işte pirinci görüyoruz ama bunların her birinin farklı hikayesi var. İşte e, kimimiz klima alıyor, kimimiz televizyon alıyor. Hepsinin bir yerden bir yere nakli söz konusu ki sadece o son ürün değil, e, ara ürünlerin nakliyle de uğraşıyorsunuz ama işte böylesine bir salgında şehirlere giriş çıkış kapatılıyor, yollar kapalı. Bir yandan sizin ekip arkadaşlarınız için onların sağlığı risk altında. Öncelikle tablo nedir? Dünyada üretim Çin'de, doğudan batıya gelen ürünler var. Türkiye'de üretiyor, Avrupa'ya taşıyor. Bu anlamda nasıl bir operasyon yürütüyorsunuz?
Ee, çok teşekkür ediyorum. Ee, hakikaten e, herkes gibi e, başta sağlık çalışanlarımız biliyorsunuz, haberlerinizde yaptınız. E, işte temizlik görevli eleman arkadaşlar, herkes, herkes can siperhane çalışıyor. Ulaştırma sektörü de can siperhane çalışıyor. Özellikle e, lojistik iştigal olan e, başta sürücülerimiz, işte depoda çalışan arkadaşlarımız, gümrüklerdeki gümrük memurlarımız, sınır polislerimiz hepsi can başla Türkiye'nin ihracatının e, taşınması için elinden geleni yapıyorlar. Dolayısıyla buradaki e, çalışma arkadaşlarımız da e, canı gönülden teşekkür ediyoruz sektörümüz adına. Çünkü önemli bir sektörüz. E, şimdi baktığınız zaman son zamanlarda aslında şimdi e, bu Çin'in e, biliyorsunuz üretim yani tedarik yüzde kırkı Çin'den yapılıyordu. Şimdi bunu sorgulanır hale geldi. Özellikle Amerika, Avrupa Birliği Çin'e olan bağımlılığını bir şekilde bu tedarikte e, azaltmaya yönünde bir takım e, konseptler gelişti, politikalar geliştirmeye başladılar. İşte tam da burada e, Türkiye'nin büyük bir avantajı var. E, dolayısıyla biz de bu e, konsept değişikliğinden Türkiye'ye faydalanmamız lazım. Çünkü ülke olarak e, e, çok başarılı bir tedarik zincirimiz var. İç tedarik zincirimiz çok başarılı. Her ne kadar zaman zaman sıkıntılarımız da olsa. Yetişmiş insan kaynağımız var. E, lojistik altyapımız bölgede en güçlü altyapıya sahip. Dolayısıyla e, şimdi tam da zamanı e, Avrupa Birliği ile, özellikle Avrupa ile e, lojistik entegrasyonun sağlanması şu an için bizim için en önemli e, noktaya varmış bulunuyor.
Evet. Sayın Özel, şimdi e, bir dünyayı insan vücuduna e, benzetecek olursak siz kalp değilsiniz, kanı siz üretmiyorsunuz ama damarlar sizsiniz. Yani e, bütün dört bir yana beyne, ellerine, ayaklarına e, götüren, o kanı taşıyan sizlersiniz.
Damarlar biziz, evet.
Şimdi e, Avrupa Birliği acaba şimdi bu üretimi kendi ülkelerine mi alacak? Çünkü çok ciddi bir maske bile üretemeyen Avrupa Birliği'nden bahsediyoruz. Herkes tabii e, bir anlamda bunun hesabını yapacak. E, acaba üretim Avrupa'ya mı kayacak? Bu mümkün mü? Yoksa burada yine bir işbirliği hali olacak mı?
Tabii şimdi en son iç pazardan sorumlu komisyon, Avrupa Birliği Komisyonu'nun tweetine baktığım zaman güvenli tedarik diyor ki bundan sonraki korona sonrası Avrupa Birliği'nin konsepti diyor güvenli tedarik, endüstriyel stratejilerin geliştirilmesi ve yakın bölgeli işbirliği şeklinde özetliyor. Bu yakın bölgede zaten Türkiye vardı. Bir takım sorunlarımız var Avrupa Birliği ile, özellikle bu Gümrük Birliği'nin güncellenmesi sürecinde. Bu sorunlar ortadan kaldırdığımız zaman zaten entegrasyonu tam sağlamış oluyoruz. İşte artık bu, bu zaman geldi. Dolayısıyla bu entegrasyonu bir an önce sağlayalım. Çünkü hakikaten Türkiye Avrupa'nın en önemli tedarik sağlayan ülkelerin başında geliyor. Dolayısıyla Avrupa bunu da göz ardı etmeyecektir. Çünkü hem yakınız hem sağlam lojistik altyapımız var, insan kaynağımız var. Dolayısıyla Avrupa e, mutlaka Türkiye'nin de bu konsept içerisinde yer almasını isteyecektir.
Evet.
E, biz de bunun için çalışıyoruz.
Sayın Özel, şimdi e, salgınla birlikte işte İran'la sınır kapıları kapatıldı ilk etapta, Irak'la kapatıldı. Şimdi Türkiye'de e, tarımsal anlamda, tekstil anlamında belli başlı ürünlerde adeta bölgede tekel. Hem Rusya olsun hem Avrupa olsun ihracatta siz o ürünleri taşıyorsunuz.
Evet.
Bu süreçte bir tıkanma oldu mu? Çünkü e, Türk halkı biraz pratik bir halktır. Sorun karşısında hemen bir çözüm üretir ama e, siz bu kadar sorun yumağında nasıl mücadele ettiniz?
Şimdi doğru, tabii İran sınır kapılarının kapanması ilk başta bir, bir zorluk getirdi. Ardından biliyorsunuz Irak'ta kapandı. Ama biliyorsunuz özellikle Ticaret Bakanı Sayın Ruhsar Pekcan'ın öngörüsüyle ve liderliğinde ha burada temassız ticaret konseptini geliştirdik ve oradaki kaybı önledik. Keza Kapıkule'de benzer bir sistem devreye soktuk. İran'da bunu yapmaya hazırız ancak henüz daha gerçekleşmedi. Dolayısıyla bir an önce İran'la ticaretin başlaması bizim için önemli. Ama ne yaptık? Ee, özellikle Orta Asya ticaretimizde artık e, İran'dan giden araçlarımızı Gürcistan, Azerbaycan üzerinden göndermeye çalıştık. Dolayısıyla bu da Azerbaycan'ın yetkililerine çok teşekkür ediyorum. Özellikle Türk araçların bir an önce Bakü Limanı'ndan Türkmenbaşı'na geçmesi ve oradan Kazakistan geçmesi için Büyük e, çaba sarf ettiler. O ticareti bir şekilde Hazar üzerinden e, yönlendirmeye çalıştık.
E, peki burada en büyük sorun acaba e, sınır kapılarının kapalı olması, bekleme süreçleri miydi?
Tabii, tabii şimdi e, sınır kapısı kapalı olması birinci bir önemli sıkıntı. Tabii bir de şöyle bir sıkıntımız da vardı. Özellikle şimdi bu kalktı ama özellikle Mart ve Nisan ayında yurt dışından gelen sürücülerin de on dört gün karantina uygulaması bizi biraz sıkıntıya soktu. Gelen sürücülerimiz beyan doldurup e, evlerine gidip bir izolasyon süreci getirmesi gerekiyordu. Dolayısıyla sürücü yönünden bir sıkıntı yaşamaya başladık. E, bir de bunun dışında yaşadığımız sıkıntılarda e, vize sorunu ortaya çıktı. E, onlar da en kısa zamanda inşallah aşacağız. E, tekrar eski normale dönmeye başlayacağız diye düşünüyoruz. Mayıs ayında önemli bir hafiften bir ilerleme, e, yavaş ihracat çıkışlarda görüyoruz.
E, Bir de hızlı geçiş hatlarından bahsediliyor. İşte yeşil hat olarak da belirtilen Avrupa Birliği ile. Bu nedir? E, Bu hat ve e, sizin için faydası nedir?
Şimdi Avrupa Birliği bu konsepti geliştirdi. Dedi ki evet, yeşil hat mekanizmasını kuruyorum. Hızlı malların sevkiyatı. Çünkü Avrupa Birliği şuna çok dikkat etti. Her ne kadar sınır kapılarını kapatsalar, yolcu taşımacının sınırlarını için kapatmış olsalar da eşya taşımacı için her, her tür muafiyeti getirdiler. O kısıtlama tabi tutma. Biliyorlar ki eşya taşıma, mal taşıma hareket olmadan ticaretin olmayacağını. Dolayısıyla bu yeşil hat konseptini geliştirdiler. Türkiye de bu yeşil hat konseptinin içerisindeydi. Bizim araçlarımız da bu hatlar üzerinden faydalandı. İşte o yüzden şimdi bu hat, bu yeşil hat konseptini devam ettirmeyi düşünüyor Avrupa Birliği. O yüzden de biz Türkiye'nin de bu artık bu entegrasyon içerisinde olması lazım. Ee, sürekli savunuyoruz.
Şimdi e, Sayın Alper Özel, e, Türkiye ekonomisinin özellikle ihracat kapasitesi e, ve e, ekonominin istihdam, katma değer üretmesi sizin çalışmanıza bağlı. Bu anlamda gelecek adına, şimdi dünyada bir kriz var ama e, daha fazla işte dünyadan, piyasadan pay alalım, Avrupa'da olalım, e, Afrika'ya gidelim, e, Avrupa'dan sonra Amerika Birleşik Devletleri'ne ulaşalım anlamında yeni bir e, acaba planlamanız var mı? Çünkü birçok ülke kendi verdiği sözü, tedariği sağlayamadı. Şimdi burada Türk malları devreye girerse belki bir süreklilik arz eder ve Türkiye'nin ihracatına, ekonomisine katkıda bulunur.
Doğru söylüyorsunuz. Şimdi yapmamız gereken şu. Bu pandemi sürecinden artık ders çıkartmamız lazım. Ne gibi zorluklarla karşılaştık? Nerede sıkıntı yaşadık? Nasıl bu sıkıntıları aştık veya aşamadık? Bunu bir ortaya koymamız lazım. Bunun için de Türk ülkemizde önemli kurumlarımız var. Örneğin Ticaret Kolaylaştırma Kurulumuz var bizim. Türkiye Lojistik Kurulumuz var. Şimdi e, dolayısıyla bu kurulların tekrar Türkiye'nin bu lojistik altyapısının stratejik açıdan tekrar değerlendirip senaryolar üretip e, biz malımızı Orta Asya'ya, Orta Doğu'ya, Rusya'ya, Avrupa'ya en iyi şekilde nasıl ulaştırabileceğimizi artık tekrar gözden geçirmemiz gerekiyor. Çünkü e, Türkiye ihracatla kalkınma modelini seçmiş bir ülke. Dolayısıyla ihracat yapabilmemiz için de lojistiğimizin de e, güçlü olması gerekiyor ve her modda bu güçlüğü sağlamamız gerekiyor. Sadece karayolun bağımlı değil, aynı zamanda demiryolu, deniz yolu, hava yolumuzda da bu manada lojistik hizmeti verebilmesi gerekiyor tüm dünyaya. E, bunu sağladığımız zaman e, Türkiye hakikaten o zaman merkez olur, üretim merkezi olur ve dağıtım merkezi olur.
Umuyoruz öyle olur çünkü sizlerin çalışması hem ülke ekonomisi anlamında hem istihdam anlamında bizler için çok önemli, kamu için de önemli. Bu anlamda işiniz gücünüz rast gitsin. Tüm çalışma arkadaşlarınıza selamlarımızı iletiyoruz. Yollarda olmak zordur ama bu zorlu süreçte Türk bayrağını, ürünlerimizi dünyanın dört bir yanına taşıyacaksınız ki bu ülkede insanların evine ekmek getirmesi siz de vesile olun. Uluslararası Nakliyeciler Derneği İcra Kurulu Başkanı Alper Özel, çok çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katkı verdiğiniz için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Evet.